Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bloxburg'un ikinci videosunu çekiyorum. Bloxburg'da bugün buzdolabı almayı düşünüyoruz. Bir önceki videoda buzdolabı birazcık pahalı geldiği için alamamıştık. Evet, başlayalım. My house. Evet. Neyse, tree house. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evimiz burada eskisi gibi burada duruyor. Işıklandırma yapmıştık. Buzdolabı almayı düşünüyorduk ama çok pahalıydı hatırladıysanız. O yüzden 500 civarıydı ve benim, yani görüyor musunuz bilmiyorum ama 316 param var. O yüzden işe gideceğiz. İşe gitmek de çok şöyle. İşe gideceğiz. Bugün yine burgercide çalışacağım çünkü çok para veriyordu hatırladıysanız. Çünkü Mike'ın motoru en, en ucuz işti. Zaten motor yapıyorduk orada. Evet. Bir de arkadaşlar yorumlara sonraki videoda ne oynayacağımızı yazarsanız çok sevinirim. Ve aynı anda Belekan Player da sevinir. Kendisi zaten burada.
Evet arkadaşlar.
Kendisinin Bloxburg olmadığı için o şu an Hide and Seek oynuyor.
Evet.
Maalesef. Hemen. Evet, abimiz ucuz. Ve bu ikisi daha bak, bu ikisini aldım diye veriyorum ha. Bak. Yoksa ucuz ucuz almayın. Şöyle ortadakinden alın ha. Pahalı pahalı. Ben oraya. Tamam, double burger ve kızartma. Al. Aynen. Bu evet en pahalısı ve kızartma. Herkes kızartma yiyor ya burada. Ne istiyorsun abi, en ucuzu. Sana vermiyorum ha. Vermeyeceğim sana. Evet arkadaşlar, bunu aldıktan sonra Bloxburg'un serisine çekmeyi düşünüyorum. Ama Doomspire çok yani like gördü Doomspire. Doomspire çok beğenildi diye Doomspire'ın 3'ünü de çekmeyi düşünüyoruz. Bu videoya hadi 5 like gelirse Doomspire'ın şeyini çekelim. Sonraki videosunu çekelim. 3'ü çekelim. Buradayım. Buradayım, halo. Adam, ben buradayım. Adam buraya gidiyor. Ben buradayım, adam buraya gidiyor.
Şöyle ha. En küçüğünden ve parmak patates. Bir önceki bölümde kimse parmak patates almıyor. Bir önceki bölümde kimse kızartma almıyordu. Burada herkes kızartma alıyor. Ve neredeyse hiç de cheeseburger yok. Bu şu an verdiğim. Hayır sana değil. Tamam sana. Evet bir şey değil. Cheeseburger. Normal burger. Abi çok ucuz ucuz almayın ya. Bir sen git üzerine bir şey giy. Tamam. Cheeseburger al. Tamam o zaman birazcık Pizza Planet'e gidelim. Evet biliyorum, paramı ver. Oo 120 çok güzel aslında, çok güzel para verdi ama. Yerde çöp var. Çok fazla para verdi diye tekrar bir gideceğim bu şey. Yazık bu adama. Şöyle şuna kadar yapalım. Sonra kaç para verdiğine bakalım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi oluyor. 6 kişiden ne kadar para çıkıyoruz? Aa buradan para da buradan bir şeyler de satın alabiliyoruz. Tamam çok güzel. Ne istiyorsun? Göremedim. Hı. Tamam o zaman 6 kişi yapacağız. Sen ne sen? Evet yine kızartmam. Ve yine kızartma. Herkes kızartma alıyor. Bakın. Bu benim arkadaşlar en iyi arkadaşım. O da onu da bu oyunu almıştı. Bana ikide bir gel oynayalım gel oynayalım diyordu. Biz o sırada Hide and Seek oynuyorduk. Abi ben buradayım. Allah'ım. Çok fazla şey istedim diye vereceğim. Evet, çok biz Hide and Seek oynadık o sıralar. Bunu sipariş çektiğimiz zamanlar aslında daha doğrusu. O zamanlar bize Bloxburg oyna demişti. Bizim o sırada şeyimiz yoktu. Zaten biliyorsunuz. O sırada Robux'umuz yoktu. Yeni aldık. Ondan ben aldım da Welcome Player alamadı. Bir de şeyi çekmeyi düşünüyoruz. Tower Defense Simulator da çok uzun sürüyor ya. Tamam. Evet. Kaç pamuk saçlı geldi şu an. Bundan sonra bir kişiye daha satacağız. Sonra bitireceğiz, ne kadar vermiş. Tamam. Evet son kişi seni alayım. Ne istiyorsun? Of bu çok iyi istedi daha. Cheese, kızartma ve kola. Al bakayım şimdi gidiyorum. Bakmayın gelmeyin lütfen.
89 galiba. Abi arkana atlasam olur mu? Bisiklet var. Sürebiliyor muyuz bunu? Hayır, süremiyormuşuz. Abi arkana atlasam beni pizzacıya donate man. Arkana atlasam pizzacıya götürsen bize. Götürmeyeceğim mi? Tamam, ben giderim o zaman ya. Work. Go to work. Pizzacı. Pizza sipariş mi edelim yoksa yapalım mı? Pizza götürelim bence. Ben kendisi oyunda şu an. Alalım şunu. Hadi bunun şeyini alalım. Alamıyoruz. Eyle almıyor. Ya park ettiğin yere ha. Nerede şimdi, kim istiyor? Şu adam istiyor galiba. Şurada. Şurada biri var. Abi zaten yanındasın, gelsene ya. Abla zaten yanındasınız, gelin. Hemen şurası iki adım yürüyemiyoruz diye sipariş edilir mi pizza? Bak bizim de işimizi zorlaştırmayın ha. Bir kere birini gördüm, adam burada bekliyor arkadaşlar böyle benden pizza. Pizzacının yanında olmasına rağmen. Böyle pizzacının önüne gelmiş pizza sipariş ediyor telefonda. Bir de bazıları buranın içine giriyor falan. Nasıl başarıyorlar ki? Şöyle. Kime? Bu da arkalarda bir yerlerde. Bir de gerçek oyunculara vermiyoruz böyle. Sipariş edenler oluyor, onlara veriyoruz. Hadi ya. O kadar çok uzaktasın sen. Yolları ihlal edelim. Şöyle gidelim. Yok, burada köprü varmış. Ya nereye götürüyorum bu? Bizim kasabaya geldik vallahi. Riverside East. Nereye götürüyorsun abi bizi? Yuh. Var ya ben bu işe girmeyecektim, bu son işim. Tamam abla, sen de benim evimin yanında ya. Benim evim mi? Harbi benim evim ya bu. Hadi benim evimin yanında sipariş vermiş. Şimdi bakalım. Şu an işten ayrıldım mı bilmiyorum. No. Hayır. Ya tüh. Ha bu arada parayı toplamışız, şansımıza bak. Benim ev değil mi? Aynen. Aha bir evimize geldik. Vay be, güzel yerde sipariş etmişsin ha. Sana söylediklerimi geri alıyorum. Şuradan bir build mode'a geçip sonunda bir buzdolabı alalım. Build mode.
Aynen, şimdi şuradan Decorate'deydi. Bu Decorate'de inebildiğimiz kadar inmiştik. Neden? All vardı bir tane bir yerde, her şey. Şu ha. 500 üzerine oldu. 500'lü. Ha, 200, 230'lar, 300'ler, 360, 450 ha. Şu. Icebox. Şöyle burayı buraya koyayım hadi. Abi bu moddan çıkalım. İçinden şimdi alabiliyor muyuz? Yoksa sadece dekorasyon amaçlı mı? Ha, take quick meal. Evet, bakın aldığımız şeyler bunun üzerinde gözüküyor. Çok güzel. Kart daha fazla bir şeyler aldık mı? Ha, bayağı bir şeyler almışız aslında. Bunlar, ben tost almadım. Pear almadım. Blox tart almadım. Tort almış. Hot chocolate almadım ben bunların çoğunu. Wow. Ha, böyle bu şekilde gösterebiliyor. Çok güzel. Bu var. Reconnect, take. Ha, bunları parayla alıyoruz. Bunun içinde satılıyor. Bizim buzdolabımız bize pazarlama yapıyor ya. Vay be. Tamam, güzel. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu şu an. Kendi buzdolabından bir şeyler satın alabiliyorsun. Apple alalım, yiyelim bunu. Şimdi bakalım şu köşeden oyuncuya. Aynen, hunger %15, bir elma bile bizi %15 yapıyorsa. Ben bir elma yiyince doyuyorum ya. Bir de banana alalım şöyle. Eat yapalım. Bu kaç? Bu da %15 verdi. Daha fazla veren bir şey yok mu? Hadi sevmem ama bir tane fasulye alacağım. Yüzde kaç veriyorsun sen? %81. Of, fasulye efsaneymiş ya. Fasulye olduğunu bilsem ben fasulye alırdım. Bildiğin %55 veriyor. Energy Hygiene 88. Bir Apple mı alsak? 90'a kendisi yükseliyor ya. Güzel. Fun var. Eğlence. Eğlence nasıl yapıldığını bir önceki videoda bulmuştuk zaten. Kendi üzerinize batıyorsunuz, buradan dans ediyorsunuz böyle. Yok pardon, bu dans değil. Ha, bunların hala verdikleri şey artmadı. Ha, adamlar haklı, bakar mısınız? Bean, bu gördüğünüz şey var ya. Beans. Yani fasulye. Fasulye evet çok şey açlık gideriyor ama fasulye yerken çoğu kişi hiç eğlenmediği için fana eksi veriyor.
Emotes. My Dreams. Yani bakın arkadaşlar, buradan fun veriyor bize. Hijyen ve enerjimizi azaltıyor ama. %4 fun. Daha fazla yükseltemez miyiz ya biz fun'ı? Gelip gelip dans etmek istemiyorum. Emote. Başka ne var? Başka var mı? Peki dans diyelim o zaman. Emote, peki dans. Daha uzun sürse keşke danslar öyle. Sonsuza kadar sürüyorsa bunu biz bir koyalım, AFK dolanalım, adam böyle dans etsin. Güzel. Hadi bu %30 olsun, sonra bir de duş alalım çünkü hijyenimiz de sıfır. Enerjinin nasıl yapıldığını biliyorum. Hijyenimiz sıfır ama. Aha, EHTGR gelmiş bizim arkadaş. Yani arka şey olduğumuz için fun, hijyen, hunger, enerji her şeyi yükseltiyor. Of, efsane bir şey bu. İşte adam bana 10 TL para verdi ya. Ben de ona vereyim biraz. Merhaba. Aleykümselam yazalım. Şöyle videodayız yazalım da onlar nasıl? Video O. Bakın o da böyle üzgün. Ne oldu? Sen de mi üzgünsün? Ama arkadaş arkadaş olunca benim nasıl ya fanım %70 ama adam hala kafasını eğiyor. Heh. Abi para istemiyorum ya. Şöyle yapalım, biz eve gidelim. Evin şeyini değiştirek. Benim evime gel. Ya dur, tamam yazalım şöyle. Tamam bekle. Ha, şimdi decorate. Buradan pull items, ha bakın. Yok. Aa, bu şey ya. Bu şeydeki boss ya bu. Tower Defense Simulator'da account diye yeni bir şey geldi. Buradaki boss. Vay be.
Tamam arkadaşlar, o zaman böyle bed alalım, bir tane yatak alalım. Sleeping bag yatak <laughs> alabildiğimiz en ucuz şey bu. Böyle var. Şöyle en ucuzu of güzelmiş, 500. 200. Evet arkadaşlar, o zaman bunu da öğrendiğimize göre videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, videonun sonundayız. Like atar ve abone olursanız seviniriz ve söyleyeceğim tek bir şey daha var. Tek bir şey daha var. Hala 19 aboneyiz. Bunu bir önceki şey videosunda da söylemiştim. Ama hala gelmedi. 20 abone olursak arkadaşlar şey yapacağım. Yeni bir oyuna geçeceğim. Brawl Stars videosu çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekmeye başlayacağım. Brawl Stars'ta yani bir hesabım var. Buraya 20 abone olursak arkadaşlar Brawl Stars videosu çekmeye başlayacağım. Çünkü şu an 19 aboneyiz hala. Uzun süredir de 19 aboneyiz. Öyle duruyoruz. O zaman görüşürüz. Koronadan da uzak durun.